Merhaba arkadaşlar. Bu sefer elimizde N O B firması. N O B diye okunuyordur muhtemelen. Ee, K B N yüz elli bu Amazon'da falan da satılıyor. Amazon genelde kaliteli ürünler satmaya çalışıyor. Çin malı e, muhtemelen bir firma getirmiş. Roche'lu I S O dokuz bin birli bir ürün. Çok daha farklılarını da aldım. yüz elli watt araçta çakmak tipi olanları. Yani bunun kalitesini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim ama üzerine konuşacağım bir iki şey var. Mutlaka dikkatli dinleyin. Araç için böyle bir şey alıyorsanız boşa da alıyor olabilirsiniz. Şöyle açıyorum bir yandan. Hem hızlı bir açılış hem de üzerine biraz konuşalım. Türkçe kullanma kılavuzu var. Evet, yazıyor. Türkçe yazıyor. Cihazı çıkarttım. İşte bu. Şimdi bunlarda iki yüz yirmi volt girişi yok. Ee, iki yüz yirmi volt girişi burada. Çakmak girişi burada oluyor. Direkt akü girişi yok. Onu demek istedim. Yanında iki tane U S B beş volt çıkış var. Arkada etiketi işte Made in China diyor. Malzeme kalitesi bence çok yüksek. Aynı zamanda jack'ı da yani beklentinin çok üstünde. Sağlam güzel bir jack. Burada muhtemelen sigortası vardır içinde. Ben açıkçası beğendim cihazı. Ama şöyle bir problem oluyor. Bundan önce farklı bir cihaz daha aldım. Bu cihazlar arkada yazan etiket değerlerinde ve kendi de doğal olarak yüz otuz volt kadar çıkartıyor diyor. Ve giriş burada yazmamış ama on iki volt yazmış ama on beş, on altı volt, on yedi volta kadar destekliyor. Bir süre sonra ses çıkarmaya başlıyor ve yanacak muhtemelen. Şimdi benim kendi arabamda şöyle bir problem oldu. İlk aldığım cihazda iki yüz otuz sekiz volt gibi bir voltaj çıkartıyordu. Bir iki şey bozdu. Ben cihazda suçu buldum aslında. Sonra düşündüm yani olacak bunu, bunu almadan önce düşündüm. Acaba dedim arabanın çakmaklığına gelen, çünkü arabalarda motorlarda falan gaza basınca hele eskilerinde kesin olarak voltaj on iki voltun çok üstüne çıkar. Yenilerde de tam stabil değil. Yani on dört, on beş veriyor yani. on beşi buradan verdiği zaman buradan da iki yüz otuz çıkıyor. Normal bir regülasyon var içinde. Ee, düşünerek almanız gereken nokta bu. Ben bunu muhtemelen kullanamayacağım gibi duruyor. Çünkü arabanın çakmaklığında on iki voltun üstünde bir voltaj var doğal olarak çalışırken. Akünün dolum hali de o. Yani bu cihazlar ya kalibre değil ya arabalarda bir hata var. Bunu çözmek için gittim. Bu Baseus firması, Baseus diye mi okunuyor, nasıl okunuyor bilmiyorum. Çok kaliteli bir firmadır bu arada. Bende bir sürü kablosu vesaire var. Bunu aldım. Üzerinde çünkü voltmetre var. Onu da açayım size göstereyim. Açamadım. Açtım.
Şöyle bunu böyle koyalım. Şöyle bir ürün. Şu orta kısmı voltmetre, ekran aslında gözükmüyor. Böyle bir şey. Bu arada kamera D J I Pocket iki. Umarım güzel odaklanıyordur. Eski kamerayı değiştirdik. Bunun odağı, sesi falan çok daha iyi diğerine göre. Ve şöyle bir düzenek yaptım kendime. Dişi çakmaklık, kablo, birini kısa birini uzun özellikle kesin birbirine değmesin diye. Ee, yani evde de denemem gerekiyordu ne oluyor ne bitiyor diye. Bir de muhtemelen çalışmayan bir akümüz var. Bakalım bir deneyelim. Çalışırsa çalışır. Şimdi kırmızı çak, kırmızıyı kırmızıya takıyoruz. Siyahı siyaha. Tamam. Ondan sonra burada ölçü aletimiz var. Onunla şu an bir işimiz yok. Böyle taktığımız zaman gördüğünüz gibi amperi yetmiyor ama cihaz çalışıyor şu anda. Bir on off düğmesi yok. On off düğmesi olsaydı bence iyiydi. Niye yok? Bilmiyorum. Şöyle bir takalım bakalım akünün voltajını, şu cihazı göstereyim size. Akü yine kendini bırakmış. on bir nokta iki voltlara düşmüş. O da sevdiğim bir şey değil. Bu arada bu cihazın içinde muhtemelen fan var. Ben bozuluyor gibi oldu da işte, ha burada evet fan deliği var. Bozuluyor gibi oldu da o yüzden zzz ses çıkarıyor sandım. Öyle de değilmiş yani. Fanlı bir şeymiş. Şöyle gösteriyorum tekrar. on bir nokta iki. Bakalım on bir nokta iki ile e, invertör üzerinden bir şey yakabilecek mi? Bence yakamayacak. on ikiye ihtiyacı var. Şöyle bir ampulümüz var şimdi. iki yüz yirmi volt. Arabadayız. Yani bu cihazı alacaksanız böyle bir cihaz. Şöyle bir sorununuz var. Ee, dediğim gibi arabanın çakmak çıkışından yok, yetmedi. Ölçü aleti devreye giriyor. En azından voltajı görelim bakalım. iki yüz volt mu? Çünkü voltaj güzel bir örnek olacak eğer çalıştırabilirsek. Ölçü aletini A C konumuna getirdik. Olmadı maalesef. Voltaj, amper düşük, voltaj düşük. Bu aküyle bu cihaz çalışmadı. Şöyle yapacağız. Aküyü değiştireceğiz. Farklı bir aküyle deneyeceğiz. Daha önce kanalda incelemesi olan Delta'nın büyük aküsünü getirdim. Delta aküyü biliyorsunuz, incelemesini yaptım. Kaliteli bir akü. Sadece jackları tam uyumlu değil. Şöyle değdirerek ben size bunu göstermeye çalışacağım. Tekrar takıyoruz ampulümüzü. Şu anda yüz elli watt Knob invertörün üzerinde. Ee, benim yaptığım düzeneye Şöyle cihazı geçiriyoruz. Şimdi dikkat ediyoruz. Burası kırmızı. Şu ısınabilir plastikle tutalım. Gördüğünüz gibi amper yetince direkt devreye girdi ve ampulü yaktı. Diğer aküde amper yetmiyordu. Dolayısıyla yakamıyordu. Üstündeki yeşil ışık da yanıyor. Muhtemelen gözükmüyordur. Ee, yani sorunsuz çalıştı. Bir daha çalıştı bakayım. Çok hızlı biçimde devreye giriyor. Sorunsuz çalıştığı da söylenebilir. Bir ufak fan sesi geliyor çalışırken. Ben onu açıkçası bir önceki invertörden kaynaklanan bir hafif böyle artık böyle hani voltaj düzensizliğinden oluşan bir ses gibi düşündüm. Fakat öyle değilmiş. Bir şey daha deneyeceğim. Şunu çıkarıyorum. Şu bizim Baseus'a bakalım. Bakalım voltaj düşmüş mü bu arada? Ee, bu Delta'da incelediğimizden bu yana hiç kullanmadım çünkü. Bu özel bir akü Delta'nın e, bin iki yüz otuz üç kodlu karbon aküsü. E, daha yüksek dayanıklık, daha yüksek sıcaklık ve düşük sıcaklıklarda çalışma ve voltajını kolay kolay kaybetmiyor. Uzun ömürlü bir akü. Daha çok karavan, güneş paneli sistemlerinde kullanılabilen Türk bir firma zannedersem. Fakat Rusya'da da e, çok ciddi yatırımları var. E, bu akünün de incelemesini kanalda bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu Baseus e, cihaz da yani bence fiyat olarak pahalı Baseus'un ürünleri. Fakat Çin'in de ötesinde bir ürün. Çin malı fakat Çin diğer Çin ürünlere göre e, çok daha dayanıklı. Özellikle kablolarını ben çok beğeniyordum. Bunun burada voltmetresi olması dışında çok spesifik bir özelliği yok. Ben e, kaç amper olduğunu hatırlayamadım ama şöylece bakayım, belki üzerinde yazar. kırk beş watt diyor. kırk beşi on ikiye bölersek işte üç, dört, dört amper diyor. iki, iki, dört. Yani emin olamıyoruz tabii. Bir buçuk falan verirse verir. Buraya da yazmış zaten. Hızlı şarj destekliyor herhalde. U S B bir dört buçuk volt beş amper, beş voltta dört buçuk amper, dokuz voltta üç amper, on iki voltta üç amper, yirmi voltta iki nokta yirmi beş amper diyor. Output iki için ise, e, aynı değerlerimi veriyor. Bakıyorum. Evet. yirmi voltta iki nokta yirmi beş amper. Yani hızlı şarjda iki nokta yirmi beş amper verecekmiş. Bizim standart şarjlarımızda da dört buçuk volt değil de neye bakalım biz? beş voltta beş voltta dört buçuk amper diyor. Yani yazdığı değerler çok yüksek. Denemedim dediğim gibi. Sizle birlikte açtım.
O değerleri verebilir mi? Emin değilim ama Baseus firması yani verirse Baseus verir. Çünkü diğer dediğim gibi Çin malı ürünlerin çok ötesinde. Özellikle kabloları falan vesaire dönüştürücüler, böyle S D kart okuyucuları falan çok iyiydi. Ben aldım ama çok yüksek fiyatları yani. Fiyat performans oranı bence düşük ama diğer cihazlarla kıyaslayacaksak da kalitesi yüksek. Ee, bununla ilgili bir sorunuz olursa bana sorarsınız, ben yazarım yani, öyle hızlı değil. Hızlı olması çok önemli bir bu arada. Yani hızlı olmasın, e, çünkü pillerinizi bozuyor. Bu kadar basit yani, hesap ortada. Bir şey hızlı doldurursanız en son bozuluyor. Ortalama bir hızla doldursa bence çok daha mantıklı. Yeni piller bozulmuyor diye itirazlar gelecektir. Hızlı şarj yaparsa bütün piller bence bozulur şu andaki teknolojiyle. Ama daha geç bozulur ama biraz daha erken bozulur ama sonuçta bozulur. Ben hızlı şarj taraftarı değilim zaten. Ama görüyoruz bazı firmalar, bazı telefon firmaları yirmi dakikada full telefonu şarj eden firmalar fuarlarda tanıtıldı. Yani hızlı olup da pili bozmayan bir teknolojiler geliyor ama pil teknolojisi şarj teknolojisinin gerisinde kaldı tahminen. Neyse, bunlar başka bir videonun konusu. Eğer incelemeyi beğendiyseniz, alıp almamakta size fikir sağladıysa, aracınızı çakmaklığını ölçmeye sizi ittiyse, çünkü dediğim gibi çakmaklıktaki giriş voltajı çok yükselirse buradaki voltaj da yükseliyor. Buradaki voltaj yükselince bir şeyleriniz bozulacak yani. Ben ilk seferde cep telefonumu şarj ettim. Müthiş bir hızla şarj oldu. Yani hızlı şarjın e, zirvesi oldu. Nasıl oldu falan anlamaya çalışırken buradaki voltajın fazla olduğunu anladım. Çünkü adaptör de aşırı ısındı vesaire. İnvertörü geri iade ettim. O da iyi bir firmanın invertörüydü bu arada. Panometal. Ee, kendi Türk malı. Yani onun da buradan Türk malı olduğu için en azından adını analım. Bence çok kaliteliydi. Yani yapı olarak bundan falan vesaire kaliteliydi. Ben sadece yanlış yorumladığım için e, iade ettim. Bu da aynı sorun bende bunda da var. Çünkü arabanın giriş çakmaklık çıkış voltajı yüksek. Muhtemelen bu da fazla voltaj verecek ama kısa süreli bir iş için ideal olarak arabada bunlar durabilir. Bu incelemenin sonuna geldik. Bir başka incelemede görüşmek dileğiyle. Umarım tekrar görüşürüz. Eğer zaten beğenmediğim bir ürün olursa dolap üzerinden satıyorum. Ee, onu da linkini aşağı bırakırım. Eğer bu video bu ürünlerden birini alıp almamakta size fikir sağladıysa beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Bir başka videoda umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.